Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta rütbe yükselteceğiz. Hangi savaşçıların rütbe, rütbelerini yükselteceğiz arkadaşlar, ona bakacağız. Arkadaşlar sizde bir video attım. Ee, o videoda tanıtım videosuydu. Ee, arkadaşlar o videodan sonra e, sadece Genie ile oynadım arkadaşlar. Başka hiçbir savaşçıyla oynamadım. Çünkü onlar bana lazım. O, e, arkadaşlar Ee, şimdi Genie'yi on rütbe yapmaya çalışacağız. Genie'yi on rütbe yaptıktan sonra burada bir Barley var. Barley'i on rütbe yapacağız. Ve bugünlük şeyimizi bitireceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar kendime çok güvenmiyorum Genie'de. Çünkü bayağıdır yani bayağı çalıştım. Böyle yani şu an yirminci videom olabilir. Hani hep böyle ya kelimeleri karıştırıyorum ya da hemen böyle ölüyorum. Gördüğünüz gibi. Ee, yani bu videoları çekmek için böyle şeyler lazım, böyle programlar. O programlar telefonu kastırıyor arkadaşlar. Yani ne olursa olsun kastırıyor. Ama yani yüzde bir. Yani öyle yani yüz kere oyuna girersen bir kere kastırır, iki kere kastırır. O yani başka hiçbir şey yok. Yani seni alırdım ama almadım. Yani başka hiç, hiçbir şey yok. Sen git ya. Vallahi git sen. Ya da gel. Ee, yani kastırıyor arkadaşlar. İster istemez kastırıyor. Ama yüzde bir yani. yüz kere oyuna girersen bir kere kastırır. O, o derece. O yüzden bir sıkıntı kalmadı arkadaşlar. Daha da kasmayacak oyunumuz. Alırım, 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 alırım. Aldım. Ee, arkadaşlar yani bu videolar için yani ben izlerken hiç böyle düşünmemiştim. Yani kop kolay yapıyorlardır diye düşündüm. Çekip geçiyorlardır diye düşündüm. Ama arkadaşlar asla öyle değil. Yani zor. Ee, ben daha yeni başladım bu yani video falan çekmeye. Zor yani arkadaşlar. Ee, arkadaşlar çok da bağıramıyorum çünkü saat dörde elli üç geçiyor. Geceleyin çekiyorum ben bu videoları. Yani geceleyin değil de sabahleyin de çekeceğim. Ee, beş altı gün sonra bir daha, yani beş altı gün dediğim her hafta bir tane videonuz olacak arkadaşlar. Her hafta.
Ee, ama arkadaşlar bu sizde de bağlı, öleceğim. Bu size de bağlı arkadaşlar. Çünkü siz öyle çok beğenirseniz arkadaşlar, ben neden sizi bu korona günlerinde canınız sıkılırken yalnız bırakayım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben de telefona alışmaya başladım. Öğrendim yani. Tam ekran yaptım. Ee, tanıtım videosunda böyle siyah çizgiler vardı. Hani kenarlarda. Onu ayarladım. Onlarla uğraştım arkadaşlar. Böyle deneme falan yaptım. Deneme bir iki üç. Ama arkadaşlar çok yoruyor yani. yirmi tane video çektim. Yani bu sayede şimdi heyecanıma yenik düşmedim. Bu yani. Gel buraya. Olmadı. Yoksa yani arkadaşlar sandığınız gibi asla değil. Çok zor. Yani stres altındasınız. Yani ben şu an zaten elim ayağım tutulmadığına çok şeyim. Heyecanlanıyorum arkadaşlar. Nasıl, neden heyecanlanıyorsun diyorlar. Sadece video. Ama yani e, yirmi üç milyon izleyecek arkadaşlar bunu. Kolay değil yani. Kaçtık bir tane daha attım, alamadım. Yani kolay değil arkadaşlar. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi kaç dakikamıza bakıyoruz? dört dakika. Allah. dört dakika yirmi beş saniye işte. İyi. Bunu nasıl tamamlayamadık ya? Bunu on rütbe yapalım da. Bir de arkadaşlar böyle yani videolarımın uzun sürmesini istemiyorum. Çünkü böyle can sıkıcı oluyor. Yani böyle yirmi dakikalık bir videoyu izlemez kimse. Ben de izlemem. on saniye ilerlete ilerlete videoyu bitiririm. Ben bundan kaçayım bence. Ama bak sen şu an hilecilik yaptın. Ben saymam. Yani o yüzden böyle hızlı hızlı hemen bitirmek istiyorum. Galiba arkadaşlar sadece bunu on rütbe yapacağım. Başka da yapamayacağım. Ama olsun arkadaşlar. Ben buradayım. Telefon elimde. Size video atmaya devam. Ah ah ah. Gidin buradan. Ah deli kalbim. Arkadaşlar ben TikTok'ta izliyorum. Yani TikTok'a bayılırım. Yani neden izlemiyorum ki? Yani çok güzel bir uygulama bence. Favori şeyimi söylemeyin. Gel lan buraya. Öldür lan bana. <laughs> Ah be, aradan kaçmış. Yani söylemeyeyim çünkü iç savaş çıkar.
on rütbemizi yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, kupa kasacağız. Her şeyi yapacağız. Ama sizi bırakmayacağız arkadaşlar. Ve o kart oyunu yani daha yani ben videoları önceden çekiyorum arkadaşlar. Her hafta yollamak için. Ee, yani daha YouTube'a koymadım video, ilk tanıtım videomu. Şimdi e, koyacağım arkadaşlar. Ve sizin yorumlarınıza göre yapacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ee, lütfen yirmi yaş altı sokağa çıkmasın arkadaşlar. Ee, çok kötü sonuçlar